Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık.
Herkese merhabalar.
Evet, tekrar herkese merhabalar. İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri. Evet, yağmur gittikçe şiddetini artırıyor. Bu arada kötü havaya rağmen takımlarını desteklemeye gelen binlerce taraftarı da alkışlamak gerek tabii ki. Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. İleri oynadı. Kenardan atak başlıyor. Hemen kesti içeri. Rossi. Arthur. Etrafına bakıyor. Vurabilir. Atak devam ediyor. Uzun vuruş ileriye doğru. Cenk Tosun. Araya bir pas tehlike yaratır. Araya girdi ve kazandı topu. Şut pozisyonunda faul. Baraja son ayarı verdi kaleci ve düdük geldi.
İlk serbest vuruş. Bakalım gol gelecek mi?
Kaleyi düşündü. Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Fernandez. Cenk Tosun.
Müthiş pas.
Kaleye bakıyor. Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım. Çok gitmeden yaptı ortayı. Forvet hattına doğru uzattı pası. İyi gördü boşluğu. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Pas istemişti, şimdi aldı. Ara pası. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Aradan bir pas düşüncesi. Kanada boş alana uzattı. Yerden uzattı ortayı. Vuruş isabetsiz, out. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Köşe bayrağına doğru attı pası. Kafaya yükseldi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Gördü şimdi, kanadın ileri ucuna doğru attı pası. Çok uzun bir top diğer kanada. Rossi. Kale önünü ortaladı. Şut ve gol! Durum 1-0. Jeneriklik bir voley izledik.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Topla ilerliyor. Çizgi dışında top, taç. Diklemesine uzun bir top. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Savunmanın arasına pas düşündü. İlk yarının sonlarına doğru mücadeledeki üstünlükleri devam ediyor ama ikinci yarı ne getirir bilemeyiz tabii. Topu ileri taşıdı. Faul ama içeride mi dışarıda mı gözler hakemde. Penaltı kararı çıkmıyor hakemden. Ceza sahası çizgisi üzerinden serbest vuruş kullanılacak. Ortası ceza sahasına. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Chamberlain topun geçmesine izin vermiyor. Chamberlain. Bir orta, müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil.
Tam zamanında müdahale ettiler. Orta gerçekten büyük tehlike yaratabilirdi.
Hem pas hem orta içeriye. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Chamberlain. Arthur. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Pas kötüydü. Girdi araya ve kaptı. Chamberlain. Top çizgi dışında ve out. Hayır hayır, korner, özür diliyorum. Ceza sahasını ortaladı. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. File bekçisi izin vermiyor topun geçmesine. Nefis kurtarış.
Presi görünce geri oynadı. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Pası aldı. Çizgi geçti, top taç. İleri ortaladı. İleri oynadı. Fernandez. Atak devam ediyor. Orta için boşluk arıyor. Defansın müdahalesi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek. Gol! Hayır kaleci! Son anda topu çeldi. Nefis bir kurtarış izledik. Cenk Tosun! Üstten dışarıda. Kaleyi bulmadı vuruşu.
Şu pozisyon net bir gol pozisyonu aslında ama vücudunun duruş açısı iyi değildi. Yani kale, top ve kendisinin açısını iyi ayarlayamadı.
Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Orta geldi kale sahasına. Kaleye baktı. Çok süratli bir oyuncu. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Kale sahasına kesti ortayı. Savunmadan döndü. Chamberlain. Rossi. Orta yerden sert. Bir şut. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Orta. Bir kafa. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Ama kaptılar topu. Chamberlain. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Pas için boşluk arıyor. Kaleye! Top ağlarda gol! Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek.
Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Savunma resmen ayakta uyuyor. Bomboş kaldı ve gitti attı golü. Aslında bu golden defansın bir ders çıkartması lazım.
Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. İyi bir nokta taç atışı için etkili olabilir. Orta! Top kalecinin eldivenlerinde. Tek başına gidiyor. Uzun pas havadan kime doğru? Atak devam ediyor. 5 dakika var. Denge henüz bozulmadı. Beraberlik devam ediyor. 5 dakika galibiyet için yeterli bir süre. Fernandez. Müthiş bir heyecan var statta. Zaman kalmadı artık. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Arthur. Verkaç başarılı. Hakem köşe vuruşunu gösterdi. Şimdi ortaladı. Baskı devam ediyor. Yeniden köşe vuruşu. Ortası içeriye doğru. Köşe bayrağına yakın bir mesafeden taç atışı yapılacak. Şimdi ortaladı. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor. Mücadeleden bir galip taraf çıkmadı ancak oynanan futbol gerçekten adeta gözlerimizi okşadı değerli izleyiciler. Özellikle taraftarlar müthişti bugün. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet, Artık gidelim mi? Evet, tamam. Herkese iyi geceler diliyoruz. Biz de eve gidip bir ekstrem atarız hocamla.